Merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Forces'da nasıl rahat, nasıl yüzük kupalarını kazanabileceğinizi ve nasıl 3 madalya olabileceğinizi göstereceğim. Burada çok bazı avatar ayarları ve çok kolay bir bölüm kullanarak hem retry, 0 retry bonusu, hem yüzük bonusu, hem de süre bonusuyla sizi o kupaları almanıza yardımcı olacağım. Ben galiba iki tanesini aldım o kupaların. Biri de olabilir. Onları almak için. Aynı zamanda şöyle görüyorsunuz televizyonda parmağımın ucunda. Ben o taktiği yaparak iki altın, bir bronz, bir gümüş, 4 bronzdan yani işte <laughs> kolay zaten o. Bir gümüş daha alıp çıktım. Şimdi ilk aşama şu kolu kullanmadım kolu. PlayStation 4'te göstereceğim. Önce avatarımızın kurt olması gerekiyor. Çünkü kurt kendine çeker. Yüzükleri kendine çekiyor. Şimdi Wispon kısmındayız. Wispon'umuzda Lightning olacak. Yakından göstereyim. Bir daha kamerayı ayarlayabiliyor muyum? Şu Wispon'u kullanmamız gerekiyor. Hayır, şu. Bu değil. Bu. Bu Wispon'u kullanmamız gerekiyor. Bir dakika, kamerayı tekrar yerine koyayım. Çok telefonla video çekmem ama şimdi telefonla çekiyorum. Ancak shortları çekerim. Şimdi şu Wispon ihtiyacımız var. Ve bu Wispon'un düşmanları indirince yüzük veren ve 100 yüzük toplayınca bonus veren şeyine ihtiyacımız var. Puan için özellikle o. Şimdi başlayalım. Avatarımız kurt, yani ben sırf bunun için son bölümde olduğum oyuna tekrar başladım. Burada ben oyunu bitirdiğim için tüm bölümleri oynayabiliyorum. Çoğu bölümde S yani. Burada 7. bölüm olan Green Hill Arsenal Pyramid'e girmemiz lazım. Ve şöyle önemli bir ayrıntı var. Burada Super Sonic seçerseniz, Super Sonic olduğunuzda yüzükleriniz azaldığı için zamanla Super Sonic seçmemeniz lazım. Ben az önce bunu 999 yüzüklü tamamladım. Gösteriyorum. Girdiğimizde sürekli dolaşmamız gerekiyor. Böyle yüzüklerin fazla olduğu yerlerde dolaşalım ki kurtlar toplasın. Kurt zaten bunları topluyor. Ve burada tüm düşmanlara vurmaya çalışın. Çünkü hepsi bir yüzük eder. Normalde şu anda Süper Sonic'e dönüşmüşüm, Süper Sonic olsam. Ve buradan Hepsini topladığınıza emin olun. Sonuçta yüzükler azalmıyor. Bir de hiçbir düşman, hiçbir şeye değmeyin ve yüzük kaybetmeyin. Zaten bu bölüm zor bir bölüm değil. Ve birazcık da Sonic Forces videosu çekeceğim. Yani bu video sadece gösterdiğim bir video değil. Aynı zamanda azıcık Sonic Forces oynayacağım bu videoda. Oradaki yüzükleri almaya çalışın siz. Ben alamıyorum oradaki yüzükleri. Hazır mıyız? Double Boost çok iyi bir şey. Burada Double Boost'ta tüm şeylere, tüm garip robotları indirmeye çalışın. Ve tepeye tırmanırken böyle hareketli hareketli tırmanın. Şu robotların yönüne kaydırın.
You should be able to get into the factory through there. Stay alert.
Burada tüm yüzükleri toplayın. Bunlar onluk. Dikkat edin burada birazcık ama. Burada onunla birlikte döneceğiz. Ve şimdi burada Lightning seçmemizin sebebi geliyor. Burada bunu aldığımızda Lightning. Böyle yüzükleri takip ederek gidebiliyoruz. Sonrasında bunu vurdun böyle. Vurdun üçgen. Vurdun. Şimdi şu kenardakileri de topla. Tüm hepsine vurmaya çalışın ve bu taraftan gideceksiniz. Burada bu taraftan gitmeniz gerekiyor. Burada vurdun ve lightning. Bunun tamamını yaparsan o kadar fazla yüzük geliyor ki. Buradan aşağı indiğinde deli gibi yüzüğü vurun. Şu an 900 yüzük olduk bile.
I don't know why I was even worried.
Arkadaşlar görüyorsunuz 999 yüzük. Yani bu mükemmel bir taktik. Şimdi daha da altın madalya alınıyor mu diye göreceğiz. Bunlarla birlikte yaklaşık 200.000 puan yaptım. Yok, daha fazla madalya alınmıyor. Ben oyunu direkt tamamen bitirdim ve bir tek tüm bölümleri S yapmadığım kaldı. <laughs> Çok uğraşmıştım zamanında. Bir gün tüm bölümleri S yapma videosu da çekeceğim. Ve hop SOS var. Arkadan da. Avatarla oyun. Hayır, ben tabii avatar istemiyorum.
Rental avatar olmasın ya. Ben kendi avatarımı seviyorum. Hem buradaki avatarın Lightning olması gerekiyor.
I need a status update on the...
He, avatar değiştirebiliyoruz. Tamam, burada Lightning olması gerekiyor arkadaşlar. Park Avenue'da Lightning kullanın.
Fighting's too fierce for us to help out as well.
Çünkü ihtiyacınız olacak ona.
You're our only hope, rookie. Rescue is in your hands.
Hem burada düşmanları çat diye avlayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hem de özelliğini kullanacağız. Çat. Arkadaşlar yeni bir Fortnite videosu çekmeli miyim? Yorumlara yazın. Ben çekeceğim zaten her türlü.
You mean mass produced now?
Fortnite videosu çekeceğim yeni bir tane. 2 tane var kanalda.
Too much for the rookie to handle.
Sonraki Fortnite videosu Only Up videosu olabilir.
Can't just ignore him. Rookie?
Only Up videosu yapmayı düşünüyorum. Bir tane. Çok sevdiğim bir haritadır. Şimdi gücüne ihtiyacımız olan yere geldik. Gücüne burada ihtiyacımız vardı.
Nice work. A fine display of skill.
Bir dakika ya. Oradaki
You really showed him who's boss!
Come on! How am I gonna
Burst'e de geçebiliyoruz istersek. Bu acayip ilginç bir şey. Böyle avatar değiştirebiliyoruz görev sırasında. Arkadaşlar yani Sonic Forces bence mükemmel bir oyun. Kaç TL'ydi hatırlamıyorum ama maalesef. Kaç TL olduğunu hatırlamıyorum ben Sonic Forces'ın.
Through enemy lines. The rescue is underway.
Çok uzun zaman önce indirmiştim. Herhalde bedavaydı ama.
Thanks to the rookie, things are turning around. Let's keep this momentum going.
Bakın Park Avenue de az değil yani. <laughs> Burada yıldırımla dalın tüm düşmanlara. Park Avenue'da da yapın yani bunu. Park Avenue da güzel bir şey. Lan aşağı uçtum. Park Avenue'da kolay zaten. Rahatça buradan da madalya kasabilirsiniz. Bu madalyaları kasmam çok uzun sürdü. Oyunu bitirdikten çok uzun zaman sonra 3 altın aldım. 3 altına ulaştım. 2 altına bile oyunu bitirdikten çok zaman sonra ulaştım.
Update from HQ. The enemy's on the run. Mission complete.
Well done, everyone.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bölüme göre Respawn ve özellik seçimi çok önemli. Arkamda S. <laughs> Madalyamız zaten 3. Bu arada bu SOS vardı, o yüzden oynadım bunu ben. Şimdi her SOS oynayacağız. Metal Sonic mi oynasak? Şunda galiba yok. Şurada yok. Burada. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. İlk Lost Valley var, sonra bununla oynuyoruz. Avatar bu bölüm. Arkadaşlar bunu oynamak size de Sonic 2'yi hatırlatmıyor mu ya?
Espio here. My team's engaging the enemy in the orbital tunnel. I think we can hold them off for now.
Bunu oynayanlara soruyorum.
No, wait! Watch out!
Size de Sonic 2'yi bence hatırlatıyordur.
That's what's here. The monster that took down Sonic. Stay focused, Rufus! We're off to find the Shadow!
Bu bana Sonic 2'yi hatırlatıyor. Vallahi Sonic 2'yi hatırlıyor bunu oynadıkça. Bundan çok şey hatırlatıyor hatta. Chemical Plant, Chemical Plant. Bunu ilk oynayışımızda Burst'la oynamıştık. Herkes Burst'la oynamıştı bunu. Ben en iyi süremi Yıldırım'la yapmışım. Bu yüzden Yıldırım'la oynuyorum. Bakın her bölümü Lightning'le oynuyorum ya. Bu bölümün üstünde bir tane kahve güzel gider.
Hey, that looks like a freight train!
It's carrying supplies. I don't think it's armed or anything.
Sonic Forces aşırı eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim.
Let's head in while Espio keeps me busy. We need a shuttle to get to Sonic in time.
All quiet at the launch pad for now. Grab a shuttle before they sound the alert.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. Episode Shadow aslında geçmişte geçiyor. Gerçekten Episode Shadow geçmişte geçiyor. Bugün oynadım mı? Fark ettim.
Perfect. They won't mind if we borrow this for a while. Hurry it up, rookie. Get out of there as soon as everyone's aboard. Step on it.
Arkadaşlar yani bu Vispon'u seçtiğinizde <laughs> her bölümde fazla yüzük alıyorsunuz. Arkadaşlar bir gün şu oyunun videosu gelebilir. Daily Mission bonuslu da bol bol madalya aldık. Chemical Plant Spaceport'tayız. Oo, <laughs> bizim yerde SOS var. Rental avatarı kullanmayacağım. Hiçbir zaman. Bölüm boyunca <laughs> asla kullanmayacağım. Profesyonelliğimi göstererek oynayacağım.
Enemy's factory is inside the pyramid. I can send reinforcements if you don't think you can handle it. No need. The two of us are more than enough. We'll blitz the place and open up a path for the resistance.
Arkadaşlar şey kısmında o kadar yapmayacağım. Bunu toplayacağım bayağı. Yine bayağı bir topladık ya.
The two of us to team up. It doesn't matter what obstacles they put in our way. We'll blow past everything they throw at us. Don't Yeah, that's how it's done.
No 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 no.
You should be able Get into the factory through there. Stay alert.
This should be fun.
Her zamanki gibi taktiğimizi yapıyoruz. Burada anlatacağım yine oynarken şimdi. Burada dikkat edin. Burada indikten sonra Lightning kullanmamız gerekiyor. Lightning'i alıyoruz ve kullanıyoruz.
Weapons here, huh? Making everyone work like robots. It'll be Eggman's turn to get pushed around when I get a hold of him.
Ve böyle burada hep Solar gitmemiz gerekiyor. Sonra burada bu. Fark ettiyseniz her düşmanda birer bir yüzük. Her düşman bir yüzük ediyor şu an. Bizim Dispon'umuzun özelliği sayesinde.
That was a cakewalk.
I don't know why I was even worried.
981 yüzük. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.